Bugün Türk evinde olmak bizim için çok anlamlı.
CHP Genel Başkanı Özgür Özel, Sosyalist Enternasyonal toplantısına katılmak için geçtiğimiz haftalarda ABD'ye gitmişti. Bu ziyaretinde Türk Evi'nde kaldı. New York'taki Türk Evi, AKP'ye bağlı Türgev'le Ensar Vakfı'nın birlikte kurdukları Türken Vakfı tarafından inşa edilerek hizmete sokulmuş. Resmiyette Türk Devleti'nin kurumsal yapısıyla bir ilgisi yok ve Dışişleri Bakanlığı'na da bağlı değil. Daha da ötesi, Türk Evi'ni inşa eden Türgev'le Ensar Vakfı birçok yolsuzluk ve hukuksuzlukla tanınıyor. Ensar Vakfı yurtlarında yargı konusu da olan çocuklara dönük birçok taciz ve tecavüz saldırılarının gerçekleştiği de biliniyor. Bu taciz ve tecavüz davalarının önemli bir kısmının üzeri ise AKP yargısı tarafından örtülmüş durumda.
Döneminde
Özgür Özel'in adı tecavüz, yolsuzluk ve rüşvetle anılan bir kurumda kalmayı tercih etmesi tesadüfi değil.
bundan sonra Cumhuriyet Halk New York'ta
Çünkü o kaynağı belirsiz paralarla bugünlerde ABD'nin neredeyse birinci gündemi olan New York Belediye Başkanı Eric Adams'a verilen rüşvet sonucu inşa edilmiş bu binayı Türk Devleti'nin bir kurumu gibi görüyor.
konaklama tüm resmi temaslarımızı Türk evinde, Türk evinin şartları uygun olduğu şekilde sürdürmeyi düşünüyoruz. Dışişleri Bakanlığımız da değerli yetkilileri de bu konuda son derece bize karşı açık davrandılar ve misafirperver davrandılar.
New York Belediye Başkanı Eric Adams'a dönük rüşvet, yolsuzluk ve haksız kazanç sağlama ile ilgili soruşturmanın ayrıntıları Özgür Özel Türk Evi önünde bu açıklamayı yapmadan birkaç saat önce açığa çıkmıştı. Özgür Özel'e bu konuda soruldu. Öncesinde nasıl bir parti olduklarını tarif etti.
Ama şu an Türkiye'nin ana muhalefet partisi yurt dışına adım attığımızda Türkiye'nin partisi.
Ardından bu tarife uygun bir şekilde adı Eric Adams'a verilen rüşvetle gündeme gelen AKP iktidarının savunuculuğunu yaptı.
Burada böyle bir bina yapılırken Türkiye, Amerika Birleşik Devletleri'nde rüşvet vermeye ihtiyaç duyacak bir ülke değil. Öyle bir acziyet içinde değil.
Özgür Özel'in böyle bir şey olamaz sözleriyle savunduğu Türk Devleti'nin AKP'li iş insanlarının ve AKP vakıflarının New York Belediye Başkanı'na rüşvet vermesine dönük gelişmeler kısa süre sonra soruşturmayı aşarak davaya dönüştü. Eric Adams hakkındaki davanın iddianamesinde ise birçok AKP'linin ismi kodlanarak yer alıyordu. İddianamede adları açıkça yazılmasa da ismi rüşvetle geçenler arasında Erdoğan'ın oğlu Bilal'le kızı Esra'nın da olduğu ABD basınında yer alıyordu. Belki de tam da bu nedenle Özgür Özel'in ABD'de olduğu günlerde Birleşmiş Milletler Genel Kurulu'na katılmak için ABD'de bulunan Erdoğan programını yarıda keserek apar topar bu ülkeden ayrılıyordu. Özgür Özel'in yumuşama adına yürüttüğü siyaset sadece ABD'deki açıklamalarıyla sınırlı kalmadı. O, Türkiye'de ana muhalefet olduğunu ileri sürse bile aslında AKP'nin ömrünü uzatma girişiminin bir parçası olduğunu meclisin 1 Ekim günü yapılan yasama yılı açılış töreninde de gösterdi. Erdoğan açılış törenlerinde meclise geldiğinde şimdiye kadar tek bir muhalefet partisi onu ayakta karşılamıyordu.
1 Ekim günü DEM Parti dışındaki tüm muhalefet partileri Erdoğan'ın meclise girişinde onu ayağa kalkarak karşıladı. Özgür Özel, CHP'lilerin de rahatsız olduğu bu tutuma dönük eleştirilere yanıt vermekte gecikmedi. Erdoğan'ı ülkenin cumhurbaşkanı olarak gördüklerini açıkladı.
Cumhuriyet Halk Partisi bundan sonraki süreçte de makamlara saygılı olacak.
Özgür Özel sadece AKP karşısındaki tutumuyla dikkat çekmedi. İktidarın küçük faşist ortağı MHP'ye karşı da benzer bir tutum sergiledi. Haftalık grup toplantısında CHP'nin yanı sıra gazetecileri de tehdit eden Devlet Bahçeli'nin söylediklerini görmezden gelerek saygıda kusur etmeyeceğini söyledi.
Birbirimizi kırmıyoruz inşallah.
Yok yok efendim.
Üzülme, bazen siyaseten söylememiz gerekenler oluyor.
Saygıda, sevgide eksiklik göstermemek.
Özgür Özel'in AKP ve MHP karşısında yumuşama adı altında geliştirdiği tutuma en sert eleştirilerden birini CHP'nin 7. Genel Başkanı Kemal Kılıçdaroğlu yöneltti. Dijital platform üzerinden hiçbir yurttaşımızın Erdoğan ve saray rejimini meşrulaştırma hakkı ve hukuku yoktur. Ancak mücadele etme sorumluluğu vardır açıklamasında bulundu.